Ya ama biz bütün ki... Aa! Aşağı adam düştü. Adam düştü. Adamlar aşağı düşüyor.
Ne oluyor lan?
Kur'an çarpsın adamlar aşağı. Bunlar böyle böyle böyle. Bu mod demek ki böyle.
Sen...
Ya ben adamı havada...
Ya öldük diye üzülmüş.
Aa! Oraya kendimi gösterdim. Güvendim.
Kim var mı? Burada adam var. Helal.
Arkadaşlar selamlar. Ben Tutu. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'e yeni gelen güç zırhını oynayacağız. Yanımda Elber var. Hoş geldin Elber.
Uj bulduk arkadaşlar.
Arkadaş ya sözümüzü de böleceksen kapatıp gidelim yani.
Ya ben gidiyorum.
Neyin artistindesin Elber baba? Bu ne Elber? Kendini deli gibi yapmışsın ya. Bu neydi?
Zombi oldum.
Bu bilmem ne... Yok bu neydi ya?
Neydi lan bunun adı harbiden?
O farklı.
Pochinkenstein burada o adı.
E, ne? Aynen öyle bir şeydi. O neydi? Neydi?
Valla Pochinkenstein yazıyor.
Frankenstein.
Ha, Frankenstein aynen.
Sen ne dedin az önce?
Oyunda <laughs> oyunda bunun adı Pochinki Einstein.
Ya bu.
Pochinki'nin adını vermişler.
Ha. Arkadaşlar güç zırhı diye bir şey gelmiş. Ne ben biliyorum, bu sefer Elber de bilmiyor. Tamamen spontane gelişecek. Arkadaşlar videoya like atmadıysanız.
Yazık kafanıza.
Yok be.
İşçi adamı kim beğenir ki ne?
Kimse beğenmez mi şimdi bizi?
Yok, beğenmez.
Bu sefer bir şey demeyeceğim. Bu ne acaba güç modu? Diyor ki ha, Matrix diyor.
En sevdiğim.
Aa.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Vay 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 vay.
Sen anladın mı?
Oha, anladım ya, şeymiş, evimize gelip temizlik yapacak. <laughs> Ha.
<laughs>
Aynı weapon mı? Bir de belirli base'ler var işte, haritada belirtilmiş Matrix Event yazılan yerler.
Yuvarlakları atlayınca ne oluyor?
O yuvarlaklardan topla. Atla atla oraya atla.
Bilmediğim şeyler yapmak hiç hoşuma gitmiyor. <laughs>
Arka, yani şey gibi oluyor sanki. Konuya yabancıymış gibi. Kendimi dede gibi hissediyorum şu an. Hani bir şeyi biliyorsun ama ne olduğunu bilmiyorsun.
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum.
Hani böyle neyse. Ben niye örnek vermek zorundaymışım?
Bir şey biliyorsun ama ne olduğunu bilmiyorsun. <laughs> Aa bunlar ne?
Örnek vermek zorunda değilim. Dur dur. Ne hemen aldı ya insan.
E, zengin ol. Al bak bak. Bunlar ne? Zengin olduk.
Nano diyor, kristal diyor. Onu hemen almam.
Zengin olduk. Satalım bunu.
Ya tamam Elber, espri çok komikti ya. Tamam ya, tamam güleceğiz, yemin ederim güleceğiz. <laughs> Adam var burada, adam var bak.
Konuşuyor burada. Valla. Geldim.
Evin çatısında. Kırmızı evin, kırmızı evin.
Hangi çatı evin?
Ben de hala oyunun ayarları yapıldı değil arkadaşlar ya. Biliyorum. Abi niye video video çekiyor? Ya bu adam öldü Elber. Sana doğru aşağıdan biri geliyor. Üst katı boş ver. Üst katı boş ver. Çıkma, çıkma, çıkma. Sakın çıkma. Sakın çık. Ya ben iyi ki sana çıkma dedim ya. Adam geliyor sana. Adam geliyor alttan.
Gelsin. Bende kutu var bir tane.
Elber sakın.
<laughs>
Ya ama bizim bütün ki... Aa!
Bu ne?
Ben bakmadım ona.
Hiçbir şey. Sen çalmışsın bütün hepsini, bakmadım diye bir de bizi kandırmaya çalışma.
Va- Vallahi ben bakmadım.
Bizi kandırmaya çalış. Aa, flare gun buldum.
Aa.
Arkadaşlar, arkadaşlar eski eski P U B G Mobile'ci geri dönüyor.
Bende bir şey var. Bunlar ne? Bir alsana. Sende var mı bu?
At bakayım. Bu power diyor. Biz bunu buna sokacağız. Hiç öyle bir şey yok.
Güç zırhı şablonu.
Hoş. Kalsın.
Vallahi ben hiçbir şey anlamadım.
Elimizde bulunsun.
Aleykümselam, aleykümselam.
Havadan aşağı adam düştü. Adam düştü.
Ya.
Adam düştü şurada.
I got supplies.
Yemin ederim adam düştü. Bu adam düşürtüyor demek ki. Adamlar aşağı düşüyor.
Ne oluyor lan?
Kur'an çarpsın adamlar aşağı düşüyor. Demek ki bunlar
Ne oluyor oğlum?
bunlar böyle böyle böyle. Bu mod demek ki böyle.
Bir tane, çatıda bir tane adam var.
Evet evet.
Bekle. Koş.
Bizim evin çatısında mı?
Ee.
Ha. Recall activation.
Aa dur, bir daha doğabiliyoruz. Bir daha doğabiliyoruz.
Do doğacağız doğacağız. Waiting for recall activation. Bu arkadaşlar biz oyunu çözdük. Bizden hani solumuzda iki tane yazıyor ya, biz iki kere doğma hakkına sahibiz sanırım.
Ana. E bizim şimdi silahlar gitti mi hepsi?
Onu onu çözeceğiz. Hemen sen de her şeyi öğrenmek isteme yani, oynayalım Elber. Elber de bütün her şeye hakim olmak istiyor. Sen atlatıyorsun değil mi? Bak Elber, bir kere daha atlama hakkımız var.
Ee, kendi atlıyor.
Aa, havada.
Uçaklar çarpıştı lan. <chuckles> E bizim silahımız yoksa ne yapacağız?
Ha.
Biz dur denize falan atlayalım da.
Denize atlama ya. Yan binaya falan atla.
Ha bak U M P var bende.
Ya ben adamı havada indiririm ya. Aslan parçası. Otomatik silah veriyor.
Tamam tamam sen onu al. E bunlar bir daha mı doğacak şimdi?
Bir, büyük ihtimalle tekrardan doğacaklar.
Ha. İkisini de mi öldürdün sen?
Bir, bir kişi.
E diğeri nerede?
Bilmiyorum. Gel burada silah var.
Ha diğerini ben öldürdüm.
Arkadaşlar bence bu çok güzelmiş ya. Bilmiyorum, ben modu çok beğendim.
Vallahi sardı.
Ama ben birinci silahıma geçemiyorum. Niye böyle oldu?
Ben öldük diye üzülmüştüm he.
Aa! Ölmedik ölmedik, sen hiç merak etme.
Adamlar bir daha gelecek ya, dikkatli olalım.
Adam aşağı atladı bir yere.
Geldi.
Şurada.
Lan ne oluyor?
Şu çatının evin üstünde.
Ayrıyız bir dakika, yetmiş metre.
Ben zıplayamıyorum ya, benim tuşlarım bozuldu nedense. Arkadaşlar benim tuşlarım niye böyle bozuldu? Benim oyunum C T R L tuşu falan bir şey. Zıplayamıyorum mesela şu an anlamsız bir yere.
Ayarları falan sıfırlasana. Ne sıkıyorsun lan?
Reset, save. E S C'ye basıyorum mesela. Kabul etmiyor.
Aa bak sende beş bin tane bir şey var. Bende üç yüz tane bir şey var. O ne?
Evet.
Ha o kristal.
Allah Allah, ben niye zıplayamıyorum ya?
Aha.
Zıplayamadım ben. Arkadaşlar sizlere böyle sıkıntılar oluyor mu acaba?
Yeter artık, bunlar bir daha doğmasın. Kaç kere öldüreceğiz biz bunları ya?
Lan Elber, çok değişik bir sistem var bende. Mesela ben hangi tuşa basarsam bir daha basamıyorum.
Değil mi?
Eğiliyorum mesela, bir daha eğilmem için C T R L tuşuna basıp tekrardan oradan şeyi seçmem gerekiyor. Allah Allah.
Nasıl bir şey?
Ben de anlam veremiyorum. Acaba böyle oynasam düzelir mi?
Adamları beş kere öldürdük. Bence doğmasınlar artık. Atıyorum zıpla tuşuna basınca bir daha basamıyor mu?
E, basılmıyor şu an.
Allah Allah.
Allah Allah, bunu harbiden ben nasıl düzelteceğim? Şu an eğildim mesela, bir daha eğilemiyorum.
Senin <laughs>
Kal, düzelemiyorum daha doğrusu.
Allah Allah.
Düzeldi mi?
Yo. Resetledim de düzelmedi. Mesela F'ye bindim.
Şey yap. Ha, nereden düzenliyorsun sen?
Şimdi şu an tamam. Yok, zıplama tuşu. Arkadaşlar.
<chuckles>
Hani sesi sana geliyor mu?
Geliyor.
Tamam boşver ya. Böyle oynarız. Hadi git devam. Devam.
Allah Allah. Neler buluyor.
Olur böyle. Bak sol tarafa bir şeyler atladı.
Allah Allah. Ne oluyor lan böyle?
Arkadaşlar diğer silahı bile geçemiyorum. Yani bir şey yapamadığım için gittim. Aşağı katta biri var. Geldi bak aşağıdan. Yukarı çıktı.
Canı yok ama bunun ya.
Ben sıkamadım bile ya. Silah ayarlayayım. C e <laughs> ya, yanlışlıkla eğildim kalkamadım filan ya. Saçma sapan şey arkadaşlar.
Direkt adamların üstüne mi atlayalım?
Atla ya. Çatıya atla hatta.
Hadi. Aynen çatıdayım. Uy, bana bir silahlar vermiş.
Geldi. Aa düzeldi. Aa Allah çarpsın düzeldi. Nerede adam?
Aman.
Ha. Arkadaşlar düzeldi ya. Hayret. Nasıl düzeldi?
Ölmen gerekiyormuş. Aa, bende bir sürü kutu bir şey var.
Al al hepsini al hepsini al. Hiç acıma. Famas var.
Bu kutuları Aha dur, bunları sen alsana bir.
Ben Famas'ı almak istiyorum. Denemek için.
Gel kullan şunları.
Bunlar ne?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar kasa açılımı yapacağız. Nasıl kullanacağım? yüz.
Şey, envantere baş.
Neler verdi?
Bilmem.
Seviye üç verdi. Bu ne?
Allah Allah.
Mermi şeyi verdi. Medikal diyor. Al bu da sana olsun. Benden sana ufak bir hediye.
Allah razı olsun.
Ne demek, ne demek. Famas üçte kalsın.
Bu mod çok karış kafa karıştırıcı da güzelmiş.
Arkadaşlar yani gerçekten bu mod bence güzel. Ee, bir o kadar da kafa karıştırıcı. Ben Famas oynayacağım ya. Famas hiç oynamadım. Birazcık tecrübe edinelim. Arabamız da var.
Çok kötü bir silah bu arada.
Ciddi misin?
Evet.
Allah kahretmesin gerçekten de. Ee, arkadaşlar sanki boncuk atıyormuş gibi hissiyat verdi bana. Tamam yürüyerek gidelim ya. Arabayla giderdik de gerek yok. Biz gider. Adamlar havadan aşağı indiler gördün.
Aha.
Biz gideriz ormana hep.
Soldan da birisi sıkıyor. Helal lan. Bir daha ölemeyiz ha biz, haberin olsun.
Aa.
Canları yok. Allah.
Ben sana sadece şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ben dilenci değilim. İzleyin sadece.
Adamların canı yok.
Yok mu? Tamam.
iki yüz yirmideler.
Başka bir yerden sıkıyorlar.
Tamam.
Başka bir yerden sıkıyorlar. Evden sıkıyor. Çık çık oradan çık oradan çık. Beni kurtar. Ben düştüm ben düştüm.
Allahu Ekber. Bekle gel.
Başka bir evden sıkan var.
Bekle. Sisliyim.
Ben gördüm adam. Yo yo sistemine gerek yok. Şöyle hiç gözükmüyoruz. Bak gördün mü? Karşımızdaki iki yüz elliden sıkıyor. Ben oraya kendimi gösterdim. Güvendim.
Kim var mı?
Var var her şeyim var. Sen canını bas diyeceğim de varmış zaten.
Aha, adam sağdan açılıyor.
Tamam bayıldı.
Tamam.
Yani ben neyim ya?
Sen, oyun, sen bu sporu yapıyorsun sanırım. Sen bu sporu yıllarını verdin.
Tık. Aa.
Arabamızı keşke alaydık. Ben dedim arabamızı alalım diye. Elber yok abi, yok abi. E ne oldu şimdi? Tamam tamam, hiç sıkıntı yok.
Ya onlar da koşacak zaten büyük ihtimalle.
Enerjini işte bir yandan. Arkadaşlar hayatta her şey.
<laughs> Hatta
Ya ben de bilsem ben de yapardım da.
önümde adam var. Helal lan sana.
Ya oğlum, o adam öldü, öldü. O adam artık yaşamıyor.
Aa! Garajın üstünde. Bomba attı sana.
Lan lan lan.
Bir tane daha attı. Arkadaşları gelecek.
Ben yemin ederim değişik oynuyorum.
Gel gel bana gel. Kapışıyorlarken bana gel.
Dur dur. Dur dur geleceğim.
Şu baygını öldürsene, info veriyor. Gidiyor. <laughs>
<laughs> O bu saatten sonra yaşayamaz. O kafasını iki mermiye aldı ya. Ölü bu saatten sonra. Derken şimdi bir bomba atsa ikimiz de öldürse.
Allah çok heyecanlı. Lan sola adam geldi, sol eve. Lan arkadan gelmiş.
Arkamızdan geldi.
Aga be.
Ben hakkımı helal etmiyorum abi. Yok. Etmiyorum.
<laughs> Etmiyor.
Yok etmiyorum.
<laughs> Hakkımı helal etmiyor.
Yok etmiyorum. Benim doğal hakkım. Arkadaşlar biz şimdi oyunu çözdük.
Asıl maç.
Yo bitti. Daha maç yok.
<laughs> Asıl maç haftaya.
Bu kadardı yani. O aynen as asıl maç arkadaşlar.
Haftaya videoda. <laughs>
Asıl maç ne diyor? Diyor ki drop açmak ister misin de hiçbir şey de vermiyor. Hadi bir tane daha girelim arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla ısrar ettiniz çünkü.
Biz gördük onu.
Hissettim ben.
Ama eğlenceli modmuş he.
Güzel, eğlenceli, eğlenceli, eğlenceli.
Hakkını verelim.
Güzel, harbiden güzel. Ama bir daha yapmasınlar. Hani bir daha getirmesinler.
Arkadaşlar sizden, aynen. Sizden bir şey isteyeceğim arkadaşlar.
I need a weapon.
Yorumlara P U B G'de ne yapmamızı istediğinizi yazsanıza ya. Biz bir şey bulamıyoruz abi. Vallahi.
Böyle bir yorum isteme şekli de <laughs> abi ne, ya ne istiyorsunuz ya?
<laughs> Ne istiyorsanız onu çekelim yani.
I need a weapon.
Biz, bizi zorlamayın.
Çok mantıklı. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir tane yere base atmış.
Evet.
Ya az önce de iki tane de kötü yerler bunlar. Benim sevmediğim yerler arkadaşlar.
O zaman biz bu sefer safe mi oynasak?
Yo ölümüne giriş.
Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
Bazen ne yapmak gerekiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tadında bırakmak her zaman.
Ne oldu lan?
Bırakalım.
Bir şey oldu zannettim.
Yo.
Ee?
Söyleyecek bir şeyim var ama söylemiyorum. Ya arkadaşlar şöyle bir durum var.
Gelin siz oynayın. Çok biliyorsanız.
<laughs> Sen niye durduk yere birine bir şey söylüyorsun? Arkadaşlar olmadı, başaramadık. Oyunu çözemedik. Oyun stratejileri çok zordu. Biz kaldıramadık. Böyle bir video, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha fazla çalışacağız. Ekibimizle daha fazla P U B G Mobile nasıl daha iyi oynarız, bunun üzerine birazcık strateji planlar yapıp nasıl daha iyi aim geliştirebiliriz, bunun hakkında biraz daha fazla video izleyip nasıl win alabiliriz planlar yapıp sizlere daha iyi video şey yapacağız.
Toplantılar. Arkadaşlar. Pardon.
Elber Bey ee,
Söz bende.
Sizi takımdan atmak istiyoruz. <laughs>
<laughs>
Yani biz taşıyamıyorsanız abi ne yapayım? Biz siz, sizi öldüren kişileri takım alalım. <laughs> Tamam tamam konuş konuş.
Arkadaşlar. Ne diyecektim lan ben?
Ya o biz yola çıktığımız adamlara bak ya.
Dur dur unuttum. Arkadaşlar.
Lan sana kimse cevap veremez. Deli misin sen? Sen birinin cevap vermesini mi istiyorsun videodan? Hadi konuşsana Allah'ım ya Rabbim ya.
Unuttum ya dur.
İki kere söyleyeceğin şeyi nasıl unutuyorsun ya?
Kapat kapat böyle olmaz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer aim geliştirme videosu Yok yok bunu demeyecektim.
Ya bu gerçekten bunu mu diyecektin ya? Gerçek ya bir yürü git.
Bunu demeyecektim.
Heh.
Unuttum ya işte. Tam olarak şey yapamadım.
Biz kapatalım ya.
Ya kapat şu videoyu, beni zor durumda bırakma hadi artık.
Biz kapatalım en iyisi. Görüşmek üzere. Umarım şans sizin olur efendim. Bay bay. Olmadı be.
Olmadı be, böyle olmadı, gidenin ahı yerlerde kalmadı.
Olmadı be.
Ben va- vallahi ne diyeceğimi unuttum ya, hala aklıma gelmiyor.
Şu birlikte yola çıktığım arkadaşlarıma bak. Ah, ah kafama. Allah.